İçimde bir acı fırtına kopar. Bulutlar da simsek çakar giderim. Bitmeyen arzular yolumu kapar. Çılgın bir sel gibi yıkar giderim. Anlarım eşitten farkını farkın. Yıllar süren ömrü biter merak. Keder uzak olur. Mutluluk yakın. Yorgun kafesimden çıkar O an zaman durur, mekan silinir, sonsuzluğa doğru nefes alınır. Ruhum bir damla su göğe salınır, süzüle süzüle akar gider. Çile denizinin görünür dibi, alır beni yüreğimin sahibi. Geceyi süsleyen yıldızlar gibi, ben de bir meşale yakar giderim. Bir gün utku için hicran yerine, dalmak için hülya bahçelerine, dostların ıslanmış çehrelerine, son defa hasretle bakar giderim.